Bir gün Allah Azze ve Celle Hazreti Davud'a seslenir. Der ki ey Davud, senin evine misafirliğe geleceğim, evini temiz tut. Hazreti Davud anlam veremez. Der ki ya Rab, sen alemlerin yaratıcısısın. Nasıl olur da benim evime misafirliğe gelebilirsin? Allah Azze ve Celle vahyeder. Der ki ey Davud, bilmez misin mümin kulumun kalbi benim meskenimdir, evimdir der. Bu sefer Hazreti Davud sorar. Ya Rabbi, peki kalbimi nasıl temiz tutayım? Allah Azze ve Celle yeniden nida eder. Der ki ey Davud, benim gayrımda kalbinde ne varsa hepsini yakıp at. İşte bizler eğer kalbimizde Allah Azze ve Celle'yi tutmak, onu yerleştirmek, onun sevgisini, onun kulluğunu yerleştirmek istiyorsak Allah'ın dışındaki bütün putları kalbimizden yıkmamız, temizlememiz gerekiyor.